Adam öldü amına koy.
Arkadaşlar daha yeni uyandım ve sesim birazcık kötü geliyorsa gerçekten kusura bakmayın. Bu Diamond'a gidiyor, bu da yatağı kapladı. Şu üstten kırmaya çalışsam vuracak oradan. Sakin olamayacak ki. Gel buraya. Tamam, seni aşağı attım ben. Arkamdan gelecek mi bilmiyorum. Tamam, kırdım yatağını ben senin. Öbürü gelmeden seni bir elersem. Hadi. Ah be, bir canı var. Benim adamı yem edeceğim, tamam mı? Atla koçum. Tamam, şuraya hafiften geldim ben. Abi sen ciddi olamazsın ya. Sen öleceksin mesela. Sen öleceksin. Ölmeye mahkumsun bro. Sen de öleceksin. Ya kusura bakmayın abi. İki sağ sol. Güzel. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Size çok güzel bir Minecraft sunucusu tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten IP bıraktım. Ben 1.16.5 sürümüyle girebilirsiniz. Bu sunucuda arkadaşlar 5 tane oyun mevcut. Bunlar Survivor, Box PvP, Towny yani kasaba, Skyblock ve Arena PvP. Bizim bugün işimiz Towny ile. Arkadaşlar bizi kasabaya geldiğimiz zaman kaptan karşılıyor. Buradan profilleri falan inceleyebilirsiniz. Bakın burada takas falan da yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi özel setlerimiz falan var. Hemen şunları giyelim abi. Titanium'a gerçekten benzemiş. Kasaba hakkında en önemli olan şeylerden biri komutlar arkadaşlar. Buradan yardım yazıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi tüm komutlar bize çıkıyor abi. Yardım komut genel yazdığım zaman burada Towny yani kasaba sunucusunda yapabileceğiniz yani arsanıza gidebileceğiniz komutlar falan yazıyor. Mesela spam yazdığınız zaman buraya gelirsiniz. Burada da tüccar var arkadaşlar. Buradan da alışveriş falan yapabilirsiniz. /darknesse69 komutu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım, yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu texture pack gerçekten benim bayağı bir hoşuma gitti ve videosunu çekeyim dedim. Bak gene yatak kaplama vakası ya. Yeter ama artık ya. Herkes niye yatak kaplıyor? Arkadaşlar kırmızı ortaya full sömürecek. İlk kırmızı elememiz gerekiyor. Tank olup gelecekler çünkü. Bir şey atacak değil mi oradan? Tam şuraya geçtim ben. Yapıştır. Düşmedi herhalde. Düştü düştü. Yapılıya. Şimdi açını yakalama. Aa! Bir dakika. Sakin. Şöyle yapacağız. Tam buradan yapıştırdım bir tane. Umarım obsidian yapmadılar bunlar. Tam tahta tahta. Kırdım direkt. Onu yapamazsın ki. Arkadan gittik galiba bir tık. Neyse kırıldık abi, yapacak bir şey yok. TNT bırakmak kadar saçma bir olay yok ya. Gerçekten. Sen ne yapıyorsun kanka? Neyse bunları ben eleyeceğim. Bunları yanına bırakmayacağım tabii ki de. Orada adamların yapacağı şey neydi biliyor musunuz? Birisi yatağı kıracaktı, öbürü de beni kesecekti. Arkadaşlar şu an çok güzel bir operasyon var. Ortaya sarı da gelmiş, pembe de gelmiş galiba. İlk kime gidelim? Bence sarıya gidelim. Ya da pembeye mi gitseydik ya? Bir şey atacak bu. Seyredin. Atsana. <laughs> O neydi lan? <laughs> O ne kanka? Ok mu aldım bir daha? Ben üstten sana giderim yani. Hiçbir şey olmamış gibi giderim valla. Sen burada oturmaya devam et. Sadece yatağını kıracağım. Kırdım. Gel bakalım buraya. Hayır yapma onu. Sakin. Sakin olur musun? Tamam güzel. Şuradan bir keskinlik basalım. Yandan bana geliyor değil mi o? Hoş geldin. Bak bak sakin olamıyor ki. Arkamı duvara yasladım ben.
Sakin olacaksın mı? Ölürsün böyle. 38 tane altın. Şu kazmayı fullleyelim. Baltayı da fullledim. Yalnız 2v1 beni yiyecekler biliyor musunuz? Arkadaşlar bir tane planım var. Çok riskli bir plan aslında. Hadi bismillah. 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 Ateş topu yiyeceğim değil mi ben? Vallahi geldim buraya. Ama tuzak yedik lan. Şu TNT'leri bırak ve yatağından aldım bir parça. Gelecek mi buraya? <laughs> Abi inanamıyorum ya. Tamam güzel parti, güzel parti. Eğlendim bayağı bir. Son adam nerede acaba? Yanında mısın? Oo, adamın ölüm listesindeyiz şu an. Fark ettiniz mi arkadaşlar? O kadar ciddi bir olay yani şu an. Şuraları bir kapatayım ben. Görünmez oldu galiba adam çünkü. Adam şu an yanımda benim. Aa! Benim sıralamam kaçta şu an? Ben bayağıdır bakmıyorum ha. Beni geçmişlerdir. Arkadaşlar yemin ederim 2,5 senedir ben sıralama kasmıyorum yani puan <laughs> kasmıyorum. Hatta zaten aylıkta sıfırmış. Yıllıkta 2000 zaten çok az girmiştim. Şu oyunu bırakmasaydım şu an ben birinciydim yani. Ama ne gerek var değil mi bir oyun için birinci olmaya? Ben niye tekim? Neyse bakacağız bir çaresine artık. Arkadaşlar bence 2v1 alırım diye düşünüyorum. Sizce alır mıyım? Yorumlarda bu dakikadan sonra belli edin. Hadi bakalım bismillah. Şu an çok yavaşladım gerçekten. Onu tahtayla yapmayacaktın sen ama ya. Neyse birini alalım şöyle. Bir dakika alt blok avantajım olsun biraz. Şuradan yapıştırdım biraz. Öldün sen. Hala niye kaplıyorsun sen? Sorabilir miyim? Gel bakayım sen de. Şimdi arkadaşlar bir tane TNT aldım. Tamam mı? İki tane bir tek Apple. Bak ben yol fight'ı gelme ölürsün söyleyeyim baştan. Şuradan bir yumruğumu yedi buradan. Benim yatak nasıl gitti lan? Şuradan TNT bırak. Oo bayağı bir damage yedi adam. O zaman şu adam aşağı gitsin. Bir dakika sen de öldün. Şu önden. Tamam. Yüksel yüksel yüksel. Yukarıya kaç. Tek başıma vallahi eledim bunları. Şöyle arkanı kapat bir. Tamam mı? Keskinlik falan da basmış bu. Kanka ne yapıyorsun sen? O taktiği ben yaparım yalnızca. Blok sınırı var ya beni benden alıyor. Oradan beni aşağı atamazsın ki. Adamdaki laga bak abi sen. Bu lagla sen oyuna mı girdin cidden? Şuradan set çek. <laughs> Vuruyorum canı çok az gidiyor. Bana mı dedi onu? Abicim niye herkes ortaya gidiyor ya? Ne var ortada ya? Artı tek vuruşta adam iki kişi öldürüyor. Kanka ben öldürürüm ya. Ben anlamanız gereken bazı şeyler var yani. Sen git onları kır. Ben seni kıracağım. Güzel anlaşma bence. Aha lan turuncuya bak sen. Şuradan yumruk ye. Allah! Allah! Burada bir kavga var. Sen öl bakayım be. O kaçıyor mu? Kaçsın bırak. Teke tek mi kaldık şu an? Ortaya gitsen beni pert eder bence adam. Sarılar mutlu mesut gelişiyor galiba. İzin vermeyelim şunlara. Çok mantıklı bir alışveriş yapmamız gerekiyor şu an. Şimdi. Buradan bir tane ender pearl al. Bir tane zıplama al. Adamlara bak bekçi gibi bekliyorlar. Ben geldim. Sakinliklerini kururlarsa alırım ben. Şunu ye. Ateş topumu yedin. Arkamdan vuracak onu biliyorum. Tam bu gitti. Sen gideceksin şimdi. Hadi görüşürüz. Turuncu mu geliyor yanıma? Keşke pusula açsaydık bir tane. Bir şeyler içti bu. Bir şeyler içiyor bu. Görünmez içecek büyük ihtimal. İç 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 iç. Oh yarasın. Oğlum ne yap? Allah! Neyse kendi pölüm vardı. Ama düşmedim. Oradan vurma. Öyle bir manyaklık yapma. Tamam. Vurduk değil mi bayağı bir? Bayağı bir vurdum bu adama. Yeme onu. Yeme onu. Bir dakika. Yüksel yüksel yüksel. Bir sakin olur musun?
Şuradan vurdum. Öldün sen ya. Öldün, çık valla. Şuradan yapıştır. Güzel. Yoruldum gerçekten. Arkadaşlar bir partta sola girelim dedim. Geldi mi bana? Şöyle yumruğumu ye bakayım. Düştün değil mi sen? Hızlı olmamız gerekiyor. Abi oyunu hızlı bitirmek istiyorum artık gerçekten. Gel. İki sağ sol. Adam saldı zaten artık oyunu. Abi bir an iki kişi var sanıyorum ya. İkiliye alışmışım ya. Kanka beni fark etmedin mi sen? Gözünün önünde geçtim ha buraya. Bak onu kapatma işte. Onu kapatamazsın. Kafana böyle bir anda atlarım senin. Tamam. Galiba öleceğiz bu sefer. Birazcık yükselelim. Abi hareketlere bak ya adamın. Yüksel yüksel ya. Yüksel, bir şey olmaz. Adamın kendine güveni yok bir kere. Kanka bunu sen bana mecbur bıraktın artık. Gördün mü? Aa! Bak mor beni kıracak. Bunu bilerekten gidiyorum şu an. Gerçekten yatak umurumda olsaydı böyle bir hareket yapmazdım. Böyle bir sigmalık yapmazdım yani. Yeşil ölecek büyük ihtimal şimdi. Ölmesini bekleyelim mi? Ölmeyecek gibi ya da ya bilmiyorum. Ama şu an bana sövüyor, içinden hissediyorum. Bak üstüme nasıl gelecek izle. Bak dayanamayacak. Dayanamayacaksın değil mi sen? Kafasına bir anda şöyle atladım ben. Arkasına döndü. Gel yanıma. Oradan bana vuramazsın ki. Bak sana avans verdim o kadar farkındaysan. Tamam kestik ya bunu. Hadi görüşürüz sana. Bir tane kılıç çekelim bence. Güzelinden. Çekmiş tabancaları oynuyorlar valla. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Abi ne yapıyorsun? Sabır ya Rabbim ya. O bana gelecek. Ne? O nerede? Bir dakika, kırmızı nereden çıktı?